Evet, son konumuz çocuklar cisimlerin farklı yönlerden görünümü. Bu ne demektir? Yani şöyle söyleyelim. Burada küpler vermiş üst üste. Üstten baktığınızda ne görüyorsunuz çocuklar? Şu üst üste olan iki küp var değil mi? Siz yukarıdan baktığınızda alttakini görmezsiniz. Ne göreceksiniz? Şurada iki tane küp göreceksiniz. Bakın bunları çizeceğim. Üstten gördüğünüz şekil şu olacak. Şurada iki tane küp, daha doğrusu kare göreceksiniz küpte. Yanları görmezsiniz. Üstten baktığınızda sadece üstleri görürsünüz. Değil mi? O zaman şöyle göreceksiniz. Yani şurada bir tane üçlü olacak. Sonra şuradan şöyle bakın. 3, sonra bu 2. Sonra çocuklar şuna bağlı bu yanları görmeyeceğim için üstten bu ikisini göreceğim. Yani şöyle göreceğim. Tabii bunlar aynı hizada olacaklar. Bakın. Aynı hizadalar. Üstten göreceğim şekil bu benim. Altlarını ve yanını görmeyeceğim için üstten baktığımda sadece küplerin üst yüzeyini görüyorum. Kareyi görüyorum yani çocuk. Şimdi buradan önden baktığımda şöyleymiş. Önden baktığımda demek ki 3 tane küp görüyormuşum. Sağdan baktığımda çocuklar, sağdan dediği buradan. Demek ki arkası var çocuklar. Sağdan bak, yani bu önden görünüm ama bunun bir de arkası varmış demek ki. Soldan baktığımda, yani bu taraftan baktığımda bu görüntüyü görüyorum. Yani bunlar birbirinin tam tersi değil mi? Bakın sağdan baktığımda bu, soldan baktığımda bu. Demek ki birbirinin tam tersi. Üstten baktığımda ise bunu görüyormuşum. O zaman nasıl olacak bu küplerin görüntüsü? Demek ki çocuklar önden baktığımda bakın şimdi. Önden baktığımda şu üçünü gördüm ya. Demek ki arkaya doğru uzuyor. Neden? Çünkü sağdan ve soldan baktığımda bakın bunlar var. Bakın bu arkaya doğru şöyle uzamış aslında çocuklar. Öyle diyebilir miyiz? Değil mi? Yani böyle arkaya doğru uzadı. Ve arkaya doğru 3 sıra halinde uzadı çocuklar. Yani şurada bu kübe dair bakın şu kübün uzantısını göreceğiz. Sonra iki tane daha küp göreceğiz çocuklar. Ama şunu dikkat edelim. Bakın arkada kalmış. Yani o zaman şöyle diyebilir miyim? Önde aslında iki tane kübüm var. Şöyle. Sonra arkada bir tane daha var. Bakın şöyle. Bunu çizdim. Tamam, önde. Sonra iki tane var. Şunun üstünde bir tane daha varmış çocuklar.
Bunun üstünde, en arkadakinin üstünde bir tane daha varmış. Buradan baktığım zamansa tam tersi olmuş. Üstten baktığım zamansa dikkat edin. Üstten baktığım zaman şunu gördüm, değil mi? Sonra üçlü bir şey gördüm. O zaman şurada biraz değişiklik yapacağız. Çocuklar çizmekte biraz sıkıntı yaşadığım için çözüm üzerinden gideceğim. Oradaki çizim üzerinden gideceğim. Şöyle göstereceğim. Şimdi bakın, önden bakın. Ben önce ne yapmıştım? Bunu buraya almıştım, değil mi? Çünkü öyle gösterdim. Ama üstten baktığımız zaman, üstten baktığımızda bakın öndeki bu, arkada burası yanı boşmuş. Sonra buraya gelmiş. O yüzden öndeki bu, şöyle yapalım, küçültelim ya da. Öndeki bakın şunu çizdim. Şöyle yapayım. Bunu çizdim. Şu. Sonra ben yanını doldurmuştum ama üstten baktığımda yanı boş, arkadaymış. Demek ki bu aslında şu. Tamam. Tamam. Sonra bak bu ikisini çizdim. Arkada üstte bir tane olacak. Neden bunun üstüne çizmedim? Çünkü diyor ki ben buradan baktığım zaman bir tane var. Sonra iki tane daha var diyor. Tamam. Sağdan baktığımda bakın gördünüz mü? Üstünde olacak. İki taneden sonra üçüncünün üstünde, iki taneden sonra üçüncünün üstüne koyun. Güzel. Sonra buradan baktı, soldan baktığım zamansa, soldan baktığımda bakın bununla bu arkasını görmediğim için bunu aslında buradaymış gibi görüyorum. Sonra bak bu iki taneden sonra üstünde, yani birbirinin tam tersi. O yüzden bu yani şu tarafta değil de bu tarafta, daha sağ tarafta olmuş oldu. Bakın üstten bakıyorum. Ay çocuklar, burada bir tane kare fazla konulmuş. Evet, neden diyeceksiniz? Üstten baktığımda 1, 2, 3, 4 tane görürüm. Burada 3 tane olmuş. Çocuklar şurada bir tane karemiz fazla. Yani aslında çözümde bir kareyi fazla yapmışlar. Şöyle. Bunun üstünde bir tane küp var. Aa, güzel de çizdim, değil mi? Bakın şu an şurayı çizdim ben. Sağdan baktım, değil mi? Şimdi üstten baktığım zamansa ne olacak? Şu üçlüyü gördüm. Şurada bir tane daha var. Şöyle gelecek. Tamam. Şunu da çizdim. Bak üstten bakışı çizdim. Şu ve şu. Bakın artı. Artıyı oluşturdum. Tamam. Soldan baktığımda, şuradan baktığımda 1, 2, 3 ve onun üstü. Bakın 1, 2, 3 ve üstü. Tamam. Sağdan baktığımda L harfi gibi. Evet. Önden baktığımda şu, bir tane de üstte. Şurada çocuklar hata var. Bir tane üstten olmuş. Şekil bu olacak yani.
O zaman bir daha söyleyelim. Önden baktığımızda iki tane var, yan yana duruyor. Ama üstten baktığımda öndekinin bakın yanı boş. O yüzden bunu bir arkaya attım. Yani yanına, şunu yanına çizmedim buradaki gibi. Ne yaptım? Bir arkaya attım. Sonra bir arkadakinin de üstünü koydum. Neden? Sağdan baktığımda şu şekli elde etmem lazım. Bakın yani iki tane kare, sonra bir tane daha kare var, üstü dolu. O yüzden bu şekli çizdik diyoruz. Sağdan ve soldan görünümlerini çocuklar, sağdan dediği burası önden görünüm. Şurası ön. Şurası sağdan görünüm. Sağdan gördüğüm ne? 1, 2. Yani aslında sağdan görünümde şöyle sağdan gördüğüm zaman yanları görmeyeceğim. Doğru mu? O zaman yanları görmeyeceksem şöyle diyebilirim. İkili var. Üstünde çok pardon. Burası ön dedik. Burası da sağ dedik. Sol dediğimizse şu taraf olacak. Ben iki tane burada önce önde göreceğim. Sonra iki tane üstünde göreceğim. Sonra bir tane şu taraftakinin üstünde göreceğim, değil mi? Şuradan baktığımda şunun üstünde göreceğim. Şöyle diyebiliriz. Tamam. Şimdi buradan baktığımda bunun tam tersini göreceğim. Yani şu şekilde göreceğiz. Bu sağ, bakın sağdan baktım. 2, 2, tek. 2, 2. Bu yani çocuklar göremiyorsanız ekranı şu an ben anlatırken ekranı sağa doğru çevirin. Çevirdiğinizde daha net görürsünüz. Uzaktan anlatmak zor oluyor bu konuyu biraz. İki tane çizdim, iki tane çizdim. Sağdan baktığınız zaman kafanızı sağdan çevirmeye çalışın. O zaman ne olacak? Bu birazcık solda kalacak. O zaman bu sağdan bakış. Tamam. Buradan baktığımda ise şuradan bu sefer de ekranı diğer yöne sola çevirin. Oradan da bakmaya çalışın. Buradan baktığınız zamansa şu kare sağ tarafta kalacak. Bu da soldan bakıştır diyoruz. Yanda verilen birim küplerden oluşmuş yapının önden ve üstten görünümlerini çiziniz. Önden görüntü şu çocuklar. Bakın direkt. Önden bu. Ben şuraları göremem. Önden olduğu zaman aynı hizadasınız çocuklar. Üstleri göremezsiniz. Bakın. Önden olduğu zaman şu. Bu ön. Tamam. Bir de üstten demiş. Üstten de çizelim. Üstten çocuklar şunu göreceğim.
Şurada. Sonra bunları yan yanaymış gibi görürüm. Uzaktan baktığınız zaman uçaktan bakıyormuşsunuz gibi düşünün. Bunları yan yanaymış gibi görürsünüz. Yani bunun yanında bir tane daha var. Ama siz şu yüzeyi görüyorsunuz üstten. Hatta bunun yanında bir tane daha var görürsünüz. Yani aslında burayı üçlü görüyorsunuz. 1, 2, 3. Sonra bunun altında iki tane daha var. Şöyle. Sonra bunların da yanında iki tane daha var. Şöyle bakın. Bunu çizdim. Şu yüzeyi. Sonra şu üçlüyü çizdim. Sonra da bu üçlüyü çizdim. Şekil tabii çok <laughs> kötü bir çizim oldu ama bir daha çizelim isterseniz. Anlamayanlar, çok karalı diyenler oluyor sonra. Bakalım. Hatta bundan çizebilir miyiz diye bakacağım. Bir tane şöyle çizdim. Şimdi şu ikisini çizdim çocuklar. Sonra şuradaki üçlüyü çizeceğim. Üstten baktığımda üçlüyü çizdim. Sonra bunun yanında bakın, bunun yanında bir tane daha varmış aslında. O zaman dedik ki burada bir kare daha var. Bir kare daha çizelim. Çizdik. Hatta onun altında iki tane daha var. Şöyle. Şekil bu olacak. Bakın çizdiklerimi gösteriyorum. Hatta onları da renkliyle boyuyorum. Şu yüzeyi çizdim. Burası. Sonra şu üçlüyü çizdim. Burası. Sonra şuradaki üçlüyü çizdim. Şu üçlüyü çizdim. O da burası. Üstten görüntü de bu olmuş olacak. Yandaki yapıda numaralı küplerden hangisi çıkarılırsa yapının üstten görünümü değişir. Şimdi bunu çıkarırsam 2 numarayı, altında bir tane daha var. Doğal olarak üstten baktığımda ne yapmış olacağım? Bunu görmüş olacağım. Yani hiçbir değişiklik olmayacak. 1 numarayı çıkarırsam altındaki 4 numarayı göreceğim. Hiçbir değişiklik olmayacak. 4 numarayı çıkarayım. Zaten üstten baktığımda şu an ben 4 numarayı görmüyorum. Çünkü 1'in altında kalıyor. Ama 3 numaralıyı çıkarırsam altında hiçbir şey yok. Burada bir yok, yani orası boş kalacak çocuklar. Boş kaldığı için de görünüm değişecek. O yüzden 3 numara çıkarsa görünüm değişir diyor.
Üstten görünümü ve yapıyı oluşturan en az küp sayısını bulunuz. Üstten görünüm ve yapıyı oluşturan en az küp sayısı. Şimdi üstten görünüm dediği zaman ben şurada bir tane kare varmış. Onu çizdim. Sonra bununla bu yan yana gözükeceği için bunun yanına bir tane daha çizdim. Ama bunun bu tarafı boş. Yani şunu çizmiştim ya, bu 1 numara, bu da 1 numara çocuklar. Bu 2 numara, bu da 2 numara. 1 numaranın yan tarafı boş, tamam. Ama 2 numaranın yan tarafı 3 ve 4 diyelim. Şöyle. Böyle daha rahat çizersiniz belki. 3, 3'ün yanında da 4 numara var. Bakın şu şekilde numaralandırırsanız daha net görebilirsiniz. 1 ile 2 yan yana, 3 ile de 4 yan yana, 2 ile de 3 yan yana. Bu üstten görünümü. Tamam. Üstten görünümü bu. Bu yapıyı oluşturan küp sayısını sormuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu 2'nin yanında 3'ün en altında bir tane daha var. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de küp vardır toplamda diyoruz. Evet, şimdi bununla ilgili testimizi çözelim ve konu bu kadar. Başka da yok. Üstten görünümünü sormuş çocuklar. Üstleri önce bir numaralandıralım mı? Numaralandırınca sanki daha iyi yaparsınız gibi geldi bana. Bakalım. 1, 2, 4 ve 5 yan yana olacak. 1, 2, 4, 5. Sonra 2'nin yanında bir tane 3 olacak. Şurası yok. Tamam. Sonra 2'nin bu tarafında 4 var dedik. 5 var dedik. 5'in hemen altında da 6 ile 5 var dedik. Bu kadar. Başka da yok zaten. O zaman 1, 2, 3, 4, 5. Şurası 7 olacaklar. Pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ile cevap Ceyhan'dır. Evet, şimdi soldan görünümü aşağıdakilerden hangisidir? Sol bu taraf demiş. O zaman ben şunun yan tarafını göreceğim. 1, 2, 3. Şunun altında bir tane daha var. Üstünde bir tane daha var. O zaman çocuklar 3 tane bir kere bu gitti. 3 küp var. Bir de onun üstünde de bir tane var gözüküyor. Doğru mu? Soldan baktığım zaman. Tamam. Yani şurası 2 tane üst üste olacak. Tamam. 3 tane yan yana, bir tane de üstte olacak. Tamam. Sonra bunun üstünde bir tane daha var gözüküyor. Tamam. Sonra şuraya 3, şu 4 olacak çocuklar. 3 de altında. Sonra bu 2'nin hemen üstü şuraya 5 diyelim. Şurası 6 gözükecek. Şurası da 7 gözükecek. Gözüken toplamda 7 tane olacak aslında. O zaman şu ikisi gitti. Ya budur ya budur. Zaten bunlardan biri sol, biri sağ. Ben buradan baktığım için bunu gördüm ama burada üst üste yapmış. Gördünüz mü? Olmaz. Buradan baktığımda şurası 1, Aa çocuklar 1'in arkasında 7 kalıyor, gördünüz mü? Yani 1'in arkasındaki 7'yi ben göremem ki. 1'in arkasında kaldı o sonuçta, değil mi? Tam arkasındakini, sırada oturuyor musunuz gibi düşünün. Aynı boyda olduğunuz iki kişi arka arkaya olursa arkadakini görebilir misiniz? Hayır. 1 ile 7 aynı boyda, o zaman 7'yi göremem çünkü 1'in arkasına kalıyor. O zaman 6 tane var. Tamam. 6 tane küp çizecekmişim. Önce küp sayısına karar verin numaralandırarak. Sonra 3 tane var. 3 tane var. Tamam. Sonra 3 tane var. Sonra üstüne bakın. 1, 2, 3. 3'ün üstünde 4, 4'ün üstünde 5. Şu 2 ile aynı hizada ama yukarıda olan da 6. Cevap Ceyhan'dır. Neden bu değil? Çünkü bu sağdan bakış olmuş olacak. Çok özür diliyorum. Bu sağdan bakış olmuş olacak. Yanlış söyledim şu an. Bu sağdan bakışı olur. Bu sağdan bakışı olur. Yanlış oldu. O zaman bir daha yapalım. 1, 2, şurada 3 var. Sonra 4, sonra 5, sonra 6. 6 tane var. Şu ikisi gitti dedik. Bu sağdan bakışı olur. Çünkü bakın 3, şu üçlüyü çizmiş. Sonra bunun üstüne 6 koymuş. Sonra buraya da 5'i koymuş. Ama buna bakın. Önde üçlü var. Şu soldan baktığım zaman şurada 1, 2, 3. Tersten çizdim. Özür diliyorum. Yazdım. 1, 2, 3. Değil mi? 3'ün üstünde 4, 4'ün üstünde 5, 2'nin üstünde ise 6 olacak. Bu sol, bu sağdan bakış, cevap Bursa'dır. Arkadan görünümü. Çocuklar bunun şu an arkadan da ön aynı gibi gözüküyor ama şu üste dikkat edin. Önden baktığınızda, şimdi önde bir kere 4'lü olacak. Hepsinde 4 var. Tamam. Arkadakileri görmezsiniz zaten. Şunlar gözükmez. Tamam. Sonra 2 ile 3'ün bakın. 1, 2, 3, 4. Bir kere bu gitti çünkü 1 ve 4'ün yanları boş. 1 ve 4'ün yanları boş olacak. Tamam. 2 numaranın önden bakışınca 2 numaranın önünde bir tane var. Tamam. 2 numara 1, 2, 3, 4. 2 numaranın önünde bir tane var. Bu ön oldu çocuklar bakın. 2 numaranın üstünde bir tane var. 5. 3'ün üstünde 6 ile 7 var. Bu ön oldu. Arkadan bunun tam tersi olacak. O zaman 5 ile 6'nı yer değiştirmiş gibi düşünün. O yüzden cevap Denizli. Önü bulun, arka ne olacak? Tersi olacak. Yukarıdaki birim küplerden oluşmuş yapılardan hangisinin üstten görünümü diğerlerinden farklıdır? Şimdi bakın üstten görünümü demiş. İki tane yan yana var. Hepsinde iki tane yan yana var. Tamam.
Sonra üstten de öyle. Şurada iki tane boşluk var. Ama bunun yanı boş. Bakın bunun yanı boş ama bunun yanı dolu. Bunun da yanı boş, bunun da yanı boş. İkinci kübün yanı boş. A'da, B'de ve D'de ikinci küpün yanı boşken C'de ikinci küpün yanı dolu. O yüzden bu farklıdır. Evet, konu bu kadar. Son olarak artık ünitelerimiz bitti çocuklar. Bundan sonra ne kaldı? Genel tekrarlarımız var, yazılı sorularımız var. Onlarla devam edeceğiz diyebiliriz.